Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Harika BirCan. Bu video serisinde yaptığım regresyon seanslarında karşılaştığım fenomenleri, açığa çıkan ilginç durumları ve hikayeleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, bugün yine hayli ilginç bir seansın görüntüleri ve hikayesiyle karşınızdayım. Danışanım bir hanımefendi. Onunla yaptığım seansta çok eski bir zamana ve beklenmedik bir deneyime gitti. Neden beklenmedik dediğimi az sonra izleyip göreceksiniz. Sevgili dostlar, bu video serisine başlamamın nedeni sadece size kişilerin nerelere gittiğini göstermek değil. Bu işimin bir parçası ama benim asıl motivasyon noktam şifadır. Kişilerin fiziksel, ruhsal, yaşamsal ve duygusal temelli sorunlarını iyileştirebilmektir. Sizlerin daha iyi anlaması bakımından uyguladığım yönteme regresyon, yani geriye gitme terapisi desem de yaptığım çalışmalar artık çok başka bir yöne evrilmektedir. Ben aslında kişilerin bana yansıttıkları enerjiyle çalışıyor, zihinsel olarak onlara kanallık ediyor ve meselenin kaynağından çözülmesine odaklanıyorum. Kaynaktan çözülen bir sorunun bazen birden çok bağlantısı olabilir. Nerede? Tabii ki beyinde, bilinçaltında. Bu yüzden tek bir seansta bile çoklu iyileşmeler olabilir. Kişinin işindeki tıkanıklık açılırken annesiyle ilişkisi düzelip bel ağrıları tamamen yok olabilir. Birbirinden ilgisizmiş gibi görünse de bu tuhaf bağlantılar bilinçaltımızın işleyiş matematiğidir ve tam bir muammadır. Evet sevgili dostlar, şimdi yepyeni bir bilinçaltı gizem perdesini benimle açmaya hazır mısınız? İyi seyirler.
Yan yana bir sürü mezar kütleleri ve yeni koyulmamışlar ama hani yapılı mezarlar değil, toprak şey gibi, bir bebeğin kundağı gibi görünüyor.
Tamam.
Tahta bir bebek beşiği gibi görünüyor. Ama çok var, çok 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 böyle yan yana yan yana bir sürü var. Çamurlu bir alan. Garip bir alan. Ama hiç kimse yok. Hiçbirinin üzerinde yazı yok. Hiçbirinin üzerinde isim yok. Hiçbirinin üzerinde resim yok.
Peki burası bir savaş alanı, mezarlığı olabilir mi?
Olabilir, sanki gömük gömük bırakılıp gidilmiş gibi, hiç kimse yok. Sanki sahipsiz kalmış bir alan gibi.
Sen kimi arıyorsun orada?
Ben orada bir adam arıyorum. Böyle üzerinde üniforma olan biri var. Kolunda tüfeği var. Ve biri var orada.
Evet.
Başında şapkası var. Ama kim bilmiyorum.
Peki duygusu ne? Şu an vücudundan yansıyan duygu ne? Korku mu, heyecan mı, tedirginlik mi? Ne hissediyorsun?
Ben çok korkup ürperirsin ya öyle.
Onun soğuması gibi.
Evet.
Tamam.
Silüeti gözümün önüne geliyor. Onun ve o kişi değil. Türk askeri değil ki bu.
Türk askeri değil. Evet.
Değil, değil, değil. Daha böyle farklı bir şey var. Hani bizim kendi askerlerimiz gibi değil. Değil, yabancı. Yabancı biri. Hatta böyle ayakları yere değmiyor ama şeylere bakıyor böyle. Mezarlara bakınarak arada dolanıyor bu. Belli bir çevrenin etrafında dolanıyor ama böyle birkaç mezarın etrafında dolanıyor. Yere bakıyor ama. Nasıl? Burada biri daha var. Arkası dönük. Şey gibi. Eskiden askerlerin şapkasının arkasında beyaz bir bez parçası gibi bir şey vardı.
Evet.
Böyle böyle şapkasının arka kısmından omuzlarına doğru giden beyaz bir mendil parçası gibi bir bez var.
Evet.
Sırtı dönük ve tepeden mezarlara bakıyor. Sanki mezarların içini görüyor gibi. Ama ben sadece onun arkadan omuzlara kadar olan kısmını görebiliyorum. Gerisini görmüyorum. Ve o böyle birkaç mezarın üzerinde dolanıp böyle havadan bakıyor, bir şey görmeye çalışıyor.
Tamam.
Diğer yabancı olan sabit bir şekilde sanki bir yerde nöbet tutar gibi sabit duruyor. Hiçbir şekilde kıpırdamıyor.
Hı
Başını kıpırdatmıyor, bedenini kıpırdatmıyor. Bir şeyin başında bekler gibi sabit duruyor.
hı.
Ama diğeri de bakınıyor, tepeden bakınıyor, bir şeyler arıyor ve ben onları izliyorum sadece.
Peki onlarla bir bağlantı hissediyor musun aranda?
Onlarla yabancı olanla, nöbet tutan gibi duranla var bir şey.
Aranda ailevi bir bağ hissediyor musun?
Benle bir bağı var onun, benle.
Evet.
Benimle bir şey var onun, aileyle, benim ailemle bağlantılı değil de benimle bir şey var gibi. Gözlerini anımsatan bir göz yapısı var ama göz bebekleri sabittir. Sürekli ben baktıkça sağa sola hareket ediyor. Evet. Kesinlikle sabit bir şekilde durmuyor yerinde.
Evet. Sana Atatürk'ü mü hatırlatıyor?
Evet, bakışları, gözleri çok sert ve istikrarlı bir duruşu var.
Aha.
Çok istikrarlı biri.
Peki bu seninle bağı olduğunu hissettiğin erkek, başka bir zaman parçasında, başka bir yaşamda senin eşin, kardeşin, abin, baban olabilir mi? Bak bakalım ne hissettiriyor sana?
Güç hissettiriyor. Nasıl yanından ayrılmak istemediğim biri. İyi hissettiriyor. Bunun gözleri koyu kahve, göz bebekleri. Ben yanındayım. Göz altından yandan bana baktı. Gözlerini çevirdikten sonra gözünden yaş geliyordu. Bana bakıp ilk defa baktı bana bak.
Evet.
Evet. Gözünden yaş aktı.
Peki bu adam kim ve neden sana bakarken ağlıyor?
Sabit duruyor ya. Ama sanki onun bedeninden bir şey ayrılmış. Bir bedeni ayakta sabit dururken sanki ikinci bir beden var. O beden mezarın yanında yere, dizlerinin üzerine çöktü, kapaklandı yere ağlıyor.
Nedenini bilmiyorum ama kendini yere bırakmış durumda. Yere dizlerinin üzerine çöküp kapaklanmış. Ağlıyor. Batır, batır, batır çıkarıyor böyle.
Evet.
Sonra kendini mezarın üzerine bırakıyor. Suyun üzerine bırakıyor kendini.
Ne öfkesi var bu kadar? Kaybettiği için mi öfkeli?
Evet, ağlıyor mezarın üstünde uzandı, ağlıyor. Ağlıyor, ağlıyor. Ama öbür mezarlarda hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Oradakini rahat bırakması gerekiyor. Artık kalkması gerekiyor oradan. Birinin onu oradan kaldırması gerekiyor.
Evet.
Onun artık oradan kalkması gerekiyor.
Kaldır onu.
Onun oradan artık kalkması gerekiyor.
Evet, bunu sen yapacaksın. Kaldır artık onu ve ışığa gönder.
Kalkması gerekiyor çünkü üzerine düştüğü mezardakine çok ağırlık yapıyor. Oradakine çok ağırlık yapıyor. Çok, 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 çok kalkması gerekiyor. Artık oradan çıkması gerekiyor onun.
Tamam.
Buradan kalkması gerekiyor artık. Bırakması gerekiyor. Bırakmadığını bırakması gerekiyor oradan.
Ona ışığa gitmesi gerektiğini söyle şimdi.
Ben söylemem.
Söyle.
Ben ona söyleyemem. Bırak git diyemem ben ona.
Neden?
Bilmiyorum. Ben ona kalk diyemem.
Neden diyemezsin?
Ben ona kıyamıyorum ki.
Neden?
Çünkü ben ona kıyamıyorum.
Kim o da kıyamıyorsun?
Kalk. Ben ona kalk diyemiyorum. Ben ona kıyamıyorum ki. Ben ona beni bırak git diyemiyorum. Beni bırakıp gitmesini istemiyorum.
Mezardaki sensin.
Beni bırakıp gitmesini istemiyorum. Bana dokunsun istiyorum.
O
Gitmesin.
senin eşin mi?
Evet. Gitmesin, orada kalsın.
Lütfen bırak artık onu.
Ama gitmesin.
Bu her ikinize de ağırlık ve öfke getiriyor. Artık bırak onu gitsin. Sen de gitmen gereken ışığa git. Yeter artık.
Ama ben yalnız kalıyorum gidince.
Mezarda yatan sen misin?
Benim. Benim. Ve o benim başımda bekliyor. Çünkü ben o yokken öldüm. Çünkü çok geride. Çok çok eskide. Eskide.
Evet. O zaman birlikte artık ışığa gitme zamanınız geldi. Bu ayrılık hikayesinin noktalanma zamanı geldi. Beklenmedik bir anda senin ölümünle yaşadığın bu ayrılık acısının artık bitme, sona erme zamanı geldi. Çünkü bu sana bugün çok büyük bir ağırlık veriyor, zarar veriyor ve çok büyük bir öfke veriyor. Neden zamansız öldüm ve eşimden ayrıldım diye. Şimdi o eski zamanda her ikinizin birden ışığa gitmesi gerekiyor. Artık buna izin vermelisin. Evet sevgili dostlar, danışanımın tarif ettiklerini araştırdığımda 18. yüzyıla gittiğini anladım. Gördüğü askerin bir İngiliz askeri olduğunu söyledi. Verdiği şapka tarifinin 18. yüzyılda Hindistan'ı işgal eden İngiliz askerlerinin sıcak bölgelerde kullandıkları mendilli şapka olduğunu anladık. Bu seansta beklenmedik şekilde birbirini kaybeden ve kavuşamayan aşıkların öyküsüne tanık olduk. Sevdiği kadının mezarından ayrılamayan hayalet askerin çaresizliği. Aslında iki hayaletin çaresizliği. Enteresan değil mi? Danışanım takıntıları ve yaşamında onu zorlayan bazı özel durumlar için bu seansı almak istemişti. Peki 17. yüzyıl savaş, asker, kavuşamayan aşıklar, ışığa gidemeyen hayaletler ne alaka?
Kadıncağızın bugünkü sıkıntılarıyla bunların ne ilgisi var diyebilirsiniz. Haklısınız. Ancak bu bağlantıyı bize getiren şey bilinçaltıdır. Ona gösterdikleri, oradaymış gibi hissettirdikleri tamamen bilinçaltının kendi gerçekliğidir. Çünkü kişi askerle öyle bir yakınlık hissediyor ki ondan ayrılmak istemiyor ve yakınlık hisseden kadını da kendisi olarak algılıyor. Bu kayıt bilinçaltı hafızada var ve bugünkü sıkıntılarının kaynağını oluşturuyor. Sorumuzun net cevapları seans sonrası yaşadığı iyileşmelerde. Peki neler olmuş seanstan sonra? Önce çok güçlü bir iyileşme krizi yaşamış. Seanstan sonra şiddetli bir bağırsak boşalımı gerçekleşmiş. Dilinde yaralar çıkmış. Baş ağrısı ve halsizlik semptomları yaşamış. Eğer bir çalışmadan sonra kötüleşme varsa bilin ki iyileşme vardır. Yani bu semptomların hiçbirisi hastalanma değildir. Beynin hastalıklı duyguları temizlemesi ve arındırmasıdır. Bu aşamadan sonra 15 yıldır süren sırt ağrıları tamamen geçmiş. Mutfakta işini yarım bırakmasına sebep olan bu ağrılar tamamıyla gitmiş. Kabızlık sorunu çözülmüş. Yere terliksiz basamama takıntısı bitmiş. Daha dingin, daha sakin birine dönüşmüş. Olan biteni, yaşadığı zorlayıcı durumları kabule geçer bir hale gelmiş. Evet sevgili dostlarım, şimdilik benden bu kadar. Kendisine bizlere ilham olan bu paylaşıma izin verdiği için teşekkür ederim. Yeni bir serüvende görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Her şey rast gitsin, denk gelsin daima. Hoşça kalın.